Elisa ne yapıyor?
Ee,
Aferin çiçeğime. Ne yapalım ya? Benim de canım çok sıkılıyor. Ha? Aa, kapı çaldı. Dur ben bakayım kim gelmiş. Bakalım kim gelmiş. Eren biri geldi. Aa, Pelinsu. Pelinsu sen niye geldin?
Ben çünkü haburcur istiyorum.
Abur cubur istiyorsun. Bizde abur cubur yok ki. Aa, dur bakalım hele. Pelinsu ne istemiştin sen?
Habur cubur.
Abur cubur. Ne verelim sana ya? Şimdi Eren de hasta biliyor musun? Ben şimdi sana dondurma versem o da isteyecek. Ne yapalım?
Biz oturalım.
Ne yapalım?
Oturalım.
Oturalım. Tamam oturalım da. Ama bir şeyler de yapalım. Elisa da herhalde diğer odaya gitti. Elisa gelir. Sen Elisa'nın yanına geldin değil mi? Hmm. Annen ne yapıyor?
Anne evde.
Evde. Hmm. Annenden izin aldın mı buraya gelmeden önce?
Evet.
Aferin. İyi bakalım. Sen ne akıllı olmuşsun Pelinsu böyle.
Evet.
Aa. Pelinsu. Pelinsu ne yapalım? Pelinsu sana... Aa dur, Pelinsu kapı çaldı herhalde. Dur, dur bakalım.
Kim geldi?
Bilmiyorum ki, bir bakalım kim. Geldim, geldim. Geldim. Aa, kokoş kız gelmiş. Hoş geldin. Elisa'nın yanına mı geldin?
Evet.
Ay tamam. Hadi geç bakalım Pelinsu. Kokoş kız sen niye geldin?
Abur cubur istiyor.
Sen de mi abur cubur istiyorsun? E, Pelinsu da istiyor ama. Ben abur cubur dükkanı mı açtım acaba? Sen Elisa'nın yanına gelmedin mi?
Evet geldi.
Ha. İyi. Kokoş kız.
Efendim.
Ha. <laughs> O ne? Tırnaklarını mı boyadın?
Evet.
Aa, sen makyaj da yapıyorsun. Makyaj da yapıyorsun sen.
Evet.
Aa, annen izin veriyor mu makyaj yapmana?
Evet.
Çünkü yaşın küçük, normalde senin yapmaman lazım.
Hayır, yaşım küçük değil.
Öyle mi? Büyük müsün? Kaç yaşındasın?
Ee, e, e, bir yaşlı.
<laughs> Bir yaşındasın. Elisa, Pelinsu'yla Kokoş senin yanına gelmişler. Niye onlarla ilgilenmiyorsun hani?
Evet.
Ha? İstemiyor musun onları?
İstiyorum.
İstiyor musun? İstiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
İstiyor. Tamam o zaman tableti kapat da onlarla biraz ilgilen anne.
Ya, tableti kapatmayacağım ama onlarla.